Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra hepinize selamlar. Ee, ailevi sorunlarımdan dolayı bayağı zamandır video çekemiyordum. Bugün kısmetse bundan sonra artık başlıyorum. Şöyle size yeni yerimde, yeni uçum kümesimde size şöyle şuradaki numaradan da bana ulaşabilirsiniz. Bir kuş uçuralım bakalım. Evet, şöyle arkadaşlar kümesim bu. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir trakyalarımız var. Şöyle yeni kuşlarımız var. Şimdi evet, şöyle ilk baş uçacak kuşlarımızı şöyle bir atalım dışarı arkadaşlar. Şöyle sabunilerim var. Takım iyi uçarlar. Ondan sonra şu yavrumuz uçar. Şöyle bir dumanımız var. Uçacak. Şöyle bir yavru alamız daha var. Uçar. Başka uçan kuşlarımızın hepsini atalım dışarıya. Sen bir dur. Sabunu ön tepemiz mavimiz var. Hepsini uçuracağız da. Gel bakayım buraya aslan. Biraz rahatsız bu ama inşallah düzelecek. Bir de şurada bir sabunumuz vardı. Hangisi bu uçan? Gel lan buraya. Gel. Evet. Şimdi arkadaşlar kaldırıyoruz. Hadi bakalım. Şşş. Haydi. Haydi. Evet. Şimdi bunları biraz eğitimleyelim bakalım. Yavrular var yeni yeni sökülen. Yeni yeni sökülen yavrular var. Kısmetse. Önce bunlara biraz turlattıralım. Hadi hadi. Şu en alttaki biraz rahatsız, o yüzden çok yüksekte uçamıyor. Aç uçuruyorum arkadaşlar yemlemeden önce. Tok kuş uçurulmaz çünkü biliyorsunuz. Yeni yeni kafa kaldırıp oynamaya başlayanlar var. Şöyle bir de Trakyam var aralarında, o da yüksek uçuyor. Onu da uçurayım bari. Bunlar da yerli şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani ah, yeni aldığımız şekeri, aman kalkma. Kalkma sen. Heh. Yeni yeni ulan kuş. Heh, hepsini indirdiler bak. Üçkağıtçıları görüyor musun?
Ulan hepsini kondurdunuz ya. Neyse. Kim kaldı içeride? Sen de çık bakalım. Hadi bir sen kaldın. Evet, bir de burada alamız var. Dumanlı, sen ne yapıyorsun burada? Bu biraz sıktı arkadaşlar. Hop, yapma, yapma. Bahçeye düşecek, Allah kahretsin. Heh. Yürü yürü, yapmayın böyle ya. Oo siz. Bunu arkadaşlar sıktan kurtaracağız bunu da kısmetse yakın zamanda inşallah. Sen de git bakayım. Yürü, yürü. Yürü, yürü. Şöyle bir yem yemleyelim bakalım, açlar hayvanlar. Artık zaten şöyle bir yemliğimiz var arkadaş. Ya bir de bir beyazım kaybolmuştu ama kaç gündür. Gelin bakalım. Şöyle hadi. Geçin. Dumanlı. Sen de in bakalım, sen de. Biraz kanadı eksik, tamamlamadı henüz daha tam da. Evet arkadaşlar. Dumanlımız kaldı orada. Savun. Sen de in bakayım kızım aşağıya. Hadi. Evet, dumanlı da indi. Aç hayvan. Hadi. Arka tepe sabuni ayna kuyruk arkadaşlar. Bunu da daha yeni getirdim buraya. Tam alışmadıkları için fazla da uçuramıyorum açıkçası korkudan. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yani kuşlarım çok fazla değil. Bayağı bir zamandır azalttık. Gördüğünüz gibi bu şu Trakya yerlilerini arkadaşlar sahiplendireceğim. Sahiplenmek isteyen arkadaşlara duyurulur. Kırmızı erkek. Şöyle tepesini görüyorsunuz. Bu sarı da kendi dişim, ayağında kendi markam var. Benim yavrularımdan. Bunların ikisi sahiplendirilir. Sahiplenmek isteyen arkadaşlara duyurulur. Şöyle gördüğünüz üzere kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Az olsun öz olsun dedik. Ne yapalım?
Bu arada bir tane yavrum var dışarıda. Şu arka tepe sabunun yavrularından. O yüzden onu yakalayamadım. Yobozlarla beraber kaldı çatıda iki gündür. Hadi bakalım yiyin yeminizi. Bu alayla da Arap'ın yumurtaları var. Yani bakalım kısmet ne yavru verecekler. Şu Arap. Amca helal olsun sana be. Vallahi helal olsun. Senin sayende kurtardı. Beyaz. Kaybolmuştu ya. Var mı sağlam değil mi? Vallahi amca çok sağ ol ya. Vallahi kuşçu adam olunca farklı oluyor. Hadi. Yürü bakalım. Ya yerine tam alışık da.
Suyunu da ben koydum, yemini koydum.
Sağ ol amca ya.
Şimdi şöyle bir şey. Arabamla geçiyordum, baktım orada. Kedi iki tane yerde.
Yukarıda mıydı?
He, yukarıdaki iki tane de kedi
Bakıyorlar değil mi? O akşam götürecekler onu.
sandalyeyi koydum. Yakalayamıyorum, yüksek. Ondan sonra aldım şuradan bir sopa. Sopayla böyle hop aşağıya aldım onu.
Vallahi akşam mıydı?
Yerde yok.
Karanlıkta mı?
Yok, gündüz. Gündüz.
Gündüz.
Gündüz gündüz. Güpe gündüz.
Vallahi ben de çatıları hep dolaştım, şuralara çatılara da baktım. Dedim herhalde gitti.
Ya şimdi bundan önce de bundan önce de şurada bir arkadaş getirmişti.
Kediler aldı diye vallahi ben de ondan şey yaptım.
Kaçırmış güvercinleri. İki tanesini gene ben yakaladım, gene verdim.
Eyvallah amca ya, sağ olasın ya vallahi.
Ben ya şimdi bende de vardı. Şimdi ben bunun hastalığını çok iyi biliyorum.
Tabii tabii vallahi var ya.
Çocukluğumdan beri ben bu güvercine
Bak sırf o artık ümidi kestiydim. Dört, dördüncü gün mü bugün ne oldu?
Di, dişi mi o?
Erkek şu diğer kuşun eşiydi.
Erkek mi?
Şimdi onu eşini başkasıyla eşe attım.
Ha?
Şimdi onu tekrar yine eski eşine geri çevireceğiz.
Siyah mı eş onun?
Yok bir tane sabuni şekeri var orada.
Yapma öyle ya.
Ha, bak.
Güzel bir beyaza bulsaydın.
Ya yok amca bulamadım beyaz.
Ben sana pazar günü çok güzel kuşlar vardı.
Ya şey amca şeyden de almıyorum ya. Hani pazardan öyle her kuşu da sokmuyorum içeri ben.
Yok. Hayır hayır. Hayır, ben güzel kuş vardı. Güzel bir beyaz vardı.
Şurada da bakıyorlar bak. Şurayı görüyor musun?
He?
Şuradaki adamla da konuştum. Onda da var ama bir tane beyaz var dişi. Tek bir tane var.
Nerede bakıyor?
Şu şu elektrikçi hiç uçurmuyor ama bak şu kafe var ya şurada bir yer.
He ya, bırak onu ya.
Yani onun içinde hiç şey yapmıyor ama hayvanları salmıyor.
Ya öyle olmaz.
Abi ben öyle bakmam abi.
Öyle olmaz. Sana bir şey, bir akıl vereyim.
Buyur amca.
Sen şuraya kulübem var. Güzel bir tane küçük köpek.
Köpek mi?
Şöyle mesela zincir şöyle böyle gelsin.
He, kapının önüne gelebilecek gibi diyorsun.
Ne zaman kuşlar uçuracaksın alacaksın. Yok bu benim köpeğim, bir şey olmaz.
He, anladım.
Kenara alacaksın. O zarar vermez. Tavuğa, güvercine zarar vermez kolay kolay bu.
Ya onu yazın. Ha bak de yavru benim. Kay, kayıp yavru. Üçkağıtçı bak. Geliyor burada yemiyor, kümese girmiyor. Kendi kendine de dışarıda da başlamış götlemeye, taklayı sökecek yani düşün.
Ya.
Şunun kardeşi bak.
Doğrudur.
Şu var ya şu. Şu sabuninin bunun yavrusu, şunun da kardeşi. Aç olsa gelir namussuz. Yobozlara alıştı hiç. Buraya geliyor, şurada yiyor. İçeri girmiyor.
Şey, sen bana telefonu ver, bir şey oldu mu?
Amca bak. Şurada benim numaram da yazıyor. Ben sana da vereyim. Bak şurada benim etiketim de var bak.
Ha tamam oradan sorun yok.
Şu kapının üstündeki numarayı görüyor musun? Timere Mehmet Çelik yazıyor. He, orada benim numaram da var.
Bir şey oldu mu? Olur ya acilen gidersin bir şey oldu mu?
Vallahi anladım amca. Sen de numaranı bana hatta söyleyeyim, bana bir çaldır, ben seni kaydedeyim amca ya. Kümesin anahtarından da sana bir tane yedek de veririm.
İyi, ben anahtar istemem oğlum, gelir biri girer mirer, boş ver.
Ya yok amca, ayıp ediyorsun ya.
O, o, o şöyle. Söyle.
sıfır beş yüz kırk dört sekiz yüz altı
Evet. sekiz yüz altı.
elli bir elli sekiz. Mehmet diye yaz istersen, güvercinci.
Tamam. Kuşçu, güvercin.
Vallahi amca sen çünkü devamlı geçiyorsun ya, öyle bir durum oluyor. Dediğin gibi bazen apar topar gidiyoruz veya inemiyor, kalıyor çatıda. Heh tamam geldi, şu an video çekiyor diye.
Tamam. Bayram yazarsın. Bayram abi.
Tamam Bayram abi, eyvallah. Yani iyi oldu ya. Vallahi ümidi kesmiştim. Sağ ol amca, iyi yaptın ya. Ben dedim herhalde geldi buraya. Kediler aldı. Çünkü çok kedi var burada. En kötü yanı da buranın bu. Gençler birazcık daha yem vereyim size arkadaşlar. Biraz karışık bir video oldu. Kaybolan kuşumu bulduk bu arada. Siz canlı canlı şahit oldunuz. Sağ olsun amcam getirmiş. Hadi bakalım gençler. Geçin içeride suyunuzu için. Hadi hadi içeri. Haydi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni takip etmeye devam edin. Like yapın, beğeni yapın.
Ha, bıraksaydın yengesin.
Hadi görüşürüz.